Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Din ve Hayat ünitemizin ikinci testiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi hemen başlayalım. Yukarıda karışık olarak verilen Asr suresinin doğru sıralanışı hangi seçenekte verilmiştir? Bakalım hatırlayalım, Asr suresi nasıldı? Vel asr innel insane lefi husr illellezine amenü ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr şeklinde Asr suresini biliyoruz, okuyoruz. Evet, nasıl sıralanıyor öyleyse? 3, 1, vel asr, 2, 2, innel insane lefi husr, 1, 3, İllellezine amenü ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr şeklinde sıralıyoruz. Yani cevabımız ne olacak? 3, 2, 1 yani C şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet, ikinci sorumuzla devam edelim. Mucizeleri verilen peygamber aşağıdakilerden hangisidir? Yorumladığı rüyalar gerçek olmaktadır. Yaşlı bir insanı gençleştirmiştir. Güneşi ve etrafı görmediği halde zamanı ölçen bir alet icat etmiştir. Kimdir bu? Zaten rüyaları yorumlamasından Hazreti Yusuf olduğunu kolaylıkla çıkarabiliyoruz değil mi? Ne yapmıştı? Firavun'un ve etrafında hapishanedeki insanların rüyalarını yorumlamıştı. Yaşlı bir insanı gençleştirmişti ve güneşi ve etrafı göremediği halde zamanı ölçen bir alet icat etmişti. Bu kimdi? Hazreti Yusuf'un ta kendisiydi. Bu nedenle cevabımız D şıkkı Hazreti Yusuf olmalıdır diyoruz. Evet, üçüncü sorumuza devam edelim. <clears throat> Allah insanlara vermiş olduğu bedeni kişilere emanet etmiş, verilen emanetlere de sahip çıkılmasını istemiştir. Buna göre aşağıdaki davranışlardan hangisini yapan insan emanete zarar vermiş olur? Zarar vermiş. Bakalım. Süt içerse zarar mı verir? Hayır, aksine yarar vermiş olur. Aşı yaptırırsa hastalıktan korunacağı için bir yarar söz konusudur. Organ nakli olursa yani sağlığına kavuşursa bir yarar vermiş olur. Ama alkol kullanırsa ne yapar? Zarar vermiş olur değil mi? Vücuduna, akciğerlerine, işte iç organlarına vesaire zarar vermiş olur. Bu nedenle cevabımız B şıkkı alkol kullanırsa olmalıdır diyoruz. Evet, dördüncü sorumuza devam edelim. Aile kurumuna önem verilmesinin temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım, hem dinimizde hem de toplumumuzda aile kurumuna oldukça önem verilmekte, insanların evlenmeleri gerektiği öğütlenmektedir. Aile kurumu toplumun geleceği açısından oldukça önem arz etmekte ve kanunlara göre gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Evet, aile kurumunun temel korunmasının temel sebebi neydi? Neslin korunması, canın korunması, toplumların korunması, düzenin korunması. Tabii ki neslin korunmasıydı.
Aile, evlilik, nikah bizim için neydi? Neslin korunmasına örnek şeylerdi ve önemli şeylerdi. Bu nedenle cevabımız A şıkkı ne olmalı? Neslin korunması. Çünkü aile bizim için çok çok önemli. Evet, 5. sorumuzla devam edelim. <clears throat> Verilen hadiste vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Sizin en hayırlı olanınız ailenize en iyi olanınızdır. Bakalım hangisi vurgulanıyor? Ailesine iyilik yapmayanlar cennete gidemez. Böyle bir şey söylemişler mi? Hayır. Hayır işleri yalnızca aile bireylerine yapılmalıdır. Böyle bir şeyden söz ediliyor mu? Hayır. İnsanlar içinde en hayırlı olan ailesine iyi davrananlardır. Evet, ne diyor? En hayırlı olanınız ailenize en iyi davrananınızdır diyor. Ailesine iyilik yapmayanlar cezalandırılacaktır. Bu da doğru değildir. Bu nedenle cevabımız C şıkkı. İnsanlar içinde en hayırlı olan ailesine iyi davrananlardır diyebiliriz. Evet, 6. sorumuzla devam edelim. Verilen ayet meallerinde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Ev halkına namaz kılmayı emret ve kendinde ona devam et. Ey iman edenler, kendinizi ve ev halkınızı cehennemden sakındırınız. Kadınlara iyilikle muamele ediniz. Evet, hangisi vurgulanıyor? Cömertlik, inanç, aile, paylaşma. Tabii ki ev halkı, bakın ev halkı, ondan sonra kadınlar dediği eşlerden bahsettiği için neyden bahsediliyor? C şıkkı aileden bahsediliyor. Bu nedenle cevabımız C aile olmalıdır diyoruz. Evet, 7. sorumuzda devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi bir dine inanan insanın hayatında rastlanmayacak durumlardandır? İnsanlar fıtratları gereği inanma ihtiyacına sahip olmaktadır. Başa çıkamadığı durumlardan kendisinden üstün bir varlığa sığınma, insan için dinlerin önemini ortaya koymakta, inançlı insanların hayatlarının daha mutlu ve huzurlu geçtiği görülmektedir. Evet, inanan insanın hayatında rastlayacak durumlardan bir tanesini bulacağız. Zor anlarında yaratıcıya sığınma. Evet, inanan insan ne yapar? Zor anında bir yaratıcı olduğunu bilir ve ona mutlaka sığınır. Doğru mu? Doğru. Hayatını dinin kurallarına göre düzenler. İnsanlarla geçinememe, kainatın bir var edicisi olduğuna inanma. Evet, rastlanmayacak durumlardandır diyor. Bunu rastlayabilir miyiz? Hayatını dinin kurallarına göre düzenleme rastlayabiliriz. Kainatın bir var edicisi olduğuna inanma rastlayabiliriz. Ancak insanlarla geçinememe gibi bir şey rastlayamayız. Çünkü inanan bir insan ne yapar? Diğer insanlarla da iyi ilişkiler kurmaya çabalar. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olmalı diyoruz. Evet, devam edelim. 6. <clears throat> Pardon, 8. sorumuzla. Verilen hadis ile Peygamberimiz aşağıdakilerden hangisine vurgu yapmıştır? En hayırlı harcama çocuğun anne babasına yaptığı harcamadır. Allah yolundaki en iyi harcama budur. Evet, bakalım hangisine vurgu yapılmış? Çocukların ihtiyaçlarını yalnızca anneler karşılamalıdır. Alakası var mı? Hayır, alakası yok. Bir kimsenin anne babasına yapmış olduğu harcama en hayırlı harcamadır. Evet, zaten yukarıda da bunu diyor değil mi? En hayırlı harcama çocuğun anne babasına yaptığı harcamadır. Anneler kendi ihtiyaçlarını ön planda tutmalıdır. Böyle bir şeyden söz edilmiyor. Evin geçimini sağlamak çocukların görevidir. Böyle bir şeyle de yine alakası yok. Bu nedenle cevabımız B şıkkı, bir kimsenin anne babasına yapmış olduğu harcama en hayırlı harcamadır, olmalıdır diyoruz. Evet, 9. sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi bu esasların insanlara faydalarından biri değildir? İslam dininin korunması gereken 5 temel esası bulunmaktadır. Bu esaslar kişileri maddi ve manevi olarak korumakta, bireylere ve toplumlara fayda sağlamaktadır. Aynı zamanda kişiyi olumsuz şeylere yaklaşmaktan da alıkoymaktadır. Bakalım hangisi bu esasların faydalarından değildir? Harama yaklaşmayı engeller. Evet, biz bu esaslara inandığımızda, uyduğumuzda haramlardan uzak dururuz. Toplum için önemli olan nesli korur. Evet, bu esaslardan bir tanesi neslin korunması zaten. Kişiler üzerine baskı kurar ve yaptırım uygular. Hayır, asla ve asla canın, malın, dinin, aklın, neslin korunmasının böyle bir şeyi yoktur arkadaşlar. Kişiler üzerine baskı ve zorlama yapmazlar. Ne yaparlar? Aksine kişilerin özgür, daha özgür bir hayat sürmeleri için gerekli şartları söylerler. Toplumsal düzeni sağlar. Evet, bu da yine 5 temel ilkemizin önemli bir şeyidir diyoruz. Bu nedenle cevabımız C şıkkı, kişiler üzerinde baskı kurar ve yaptırım uygular doğru bir ifade değildir diyebiliriz. Evet, 10. sorumuzla devam edelim. Hakkında bilgi verilen sure aşağıdakilerden hangisidir? Akıp giden zamana dikkat etmeyen insanların ziyana düşmekte olduğu vurgulanır. Ziyandan kurtulmanın yollarından bahsedilir. Çağ zaman anlamına gelir. Zaman, çağ ne demekti? Asr demekti değil mi? Asr neydi bizim için? Zaman anlamına geliyordu. Allah ne diyordu? Zamana, çağa, asra yemin olsun ki insan gerçekten ziyandadır. Ancak birbirine hakkı ve sabrı tavsiye edenler hariç. Yani burada söz edilen suremiz B şıkkı Asr suresi olmalıdır diyoruz. Evet, 11. sorumuzla devam ediyoruz.
Verilen parçadan çıkarılabilecek en genel yargı aşağıdakilerden hangisidir? Din duygusu insanda doğuştan var olan bir olgudur. Tarihin hiçbir döneminde dinsiz milletler olmamıştır. Nerede insan varsa orada inanç, ibadet, din duygusu görülmüştür. Tarih ve kültürel eserler incelendiğinde insanların kendilerinden daha güçlü bir varlığa ve bir dine inandıkları görülür. Evet, hangileri çıkarılabilir? Din duygusu insanın fıtratında vardır. Bakın en genel yargı dediği için hemen onu bulacağız. Bazı milletlerde din olgusu yoktur. Bunu kesinlikle çıkaramayız. Dinsiz millet olmamıştır diyor zaten. İnsanlar biri dine bağlanmak zorunda değildir. Hayır, böyle bir şey de yok. Her insan ne diyor? Bir dine mutlaka inanmıştır diyor. Son hak din İslam'dır. Bunu da yine çıkaramayız. Din duygusu insanın fıtratında, yani doğuştan vardır. Biz de zaten insanın fıtratında olduğu için ne yapmışız? Nesilden nesile inanmayan kimsenin olmadığından söz edilmiş. Bu nedenle cevabımız A şıkkı, din duygusu insanın fıtratında, yani doğduğu andan itibaren vardır demiş oluyoruz. Evet, devam edelim 12. sorumuzla. Verilen hadisten aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Bu ümmetin hayırlıları evli olanlardır. Öyleyse evlenin ve çocuk sahibi olun. Şayet çocuğun ölürse sabredersin. Bu senin için mükafat sebebidir. Büyürse sana dua eder, yardımcı olur. Bu da senin için hayır ve mükafat sebebidir. Evet, hangisini çıkaramayız buna bakarak? Ümmet içinde en hayırlı olanlar evli olanlardır. Evet, bu ümmetin hayırlıları dediği için bu çıkarılır mı? Çıkarılır. Peygamberimiz evlenmeyi teşvik etmiştir. Evet, bu bir hadis olduğu için Peygamberimiz evlenmeyi teşvik etmiştir. Doğru. Bir insanın çocuğu ölürse sabretmelidir. Ne diyor? Ölürse sabredersin diyor Peygamberimiz. Evet, evli olmayanlar cennete giremezler. Böyle bir şeyden Peygamberimiz söz etmemiş. Ne diyor? Evlenmeniz sizin için hayırlı olandır ama evlenmezseniz de cennete gitmezsiniz gibi bir şeyden söz etmiyor. Bu nedenle cevabımız D şıkkı, evli olmayanlar cennete giremezler gibi bir şey söz konusu değil. Evet, devam edelim 13. sorumuzla. Buna göre Zümra'nın yaptığı bu davranış aşağıdakilerden hangisinin içine girmektedir? Zümra sınıfındaki çalışkan arkadaşları gibi olmayı istemektedir. Ben de onlar gibi derslerime düzenli çalışmalıyım ve notlarımı yükseltmeliyim diyerek çalışıp arkadaşları gibi olmaya uğraşmaktadır. Evet, hangisinin içerine giriyor? Hüsnü zan, haset, suizan, kıskançlık. Şimdi Suizan ön yargı demek. Doğru mu? Yani Zümra ön yargılı bir şeyde bulundu mu? Hayır. Kıskançlık mı yaptı? Hayır. Aksine onlara özendi ve onlar gibi olmaya çalıştı. Kıskançlık yapmadı. Haset mi etti? Yani kıskançlık mı yaptı yine? Hayır. Kötülük mü yapmaya kalkıştı? Hayır. Ancak ne yaptı? Hüsnü zan yaptı. Yani güzel zan. Hani onlar iyi şeyler yaptı, ben de onlar gibi iyi olmalıyım dedi ve bir hüsnü zanda bulundu. Bu nedenle cevabımız A şıkkı hüsnü zan olmalıdır diyebiliriz. Evet, devam edelim 14. sorumuzla. Paragrafta boş bırakılan kısma aşağıdaki kavramlardan hangisi getirilmelidir? İnsan bağlanma ve sığınma eğilimi olan bir varlıktır. <clears throat> Bu eğilim emniyet, güven, dayanma, korunma, sığınma, kabul görme, sevilme gibi insanın temel ihtiyaçları arasında yer alır. İnsan kendisindeki güçsüzlük nedeniyle bağlanma ve sığınma duygusuna bağlı olarak her şeyden üstün, güçlü bir varlığa yönelir ve bu yönelişi de nokta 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 adı verilir. Evet, şimdi bağlanma ve sığınma eğilimi olan bir varlıksa ve güvenme, <coughs> dayanma, korunma, sığınma, kabul görme gibi bir ihtiyaç anlamına geliyorsa bu bizim için nedir? Doğuştan getirdiğimiz bir şeydir. Yani biz buna ne diyoruz? Fıtrat diyoruz değil mi? Biz doğuştan neyi getirdik? Bir bağlanma, bir dayanma, bir güvenme getirdik. Bu hissi getirdik ve bu hisse inandığımız için ne yapıyoruz? İşte fıtrat dediğimiz şey burada bize tanımlanmış diyoruz. Bu nedenle cevabımız A şıkkı fıtrat olmalıdır diyebiliriz. Evet, son sorumuzla devam edelim bakalım. İnsan aradığı tüm bu soruların cevabını aşağıdaki kaynaklardan hangisinde bulabilir? İnsan akıllı, düşünen bir varlıktır. Bu nedenle insan ben kimim, nereden geldim, nereye gideceğim, yaşamın amacı nedir, dünyada bulunmanın anlamı nedir, öldükten sonra ne olacağım gibi konuları merak eder ve bu soruların cevabını arar. Evet, bakalım İnsan nelerde bulur bu soruların cevabını? Öldükten sonra ne olacağım mesela? Yaşamımın amacı nedir? Nereden geldim? Nereye gideceğim? Bunların hepsinin cevabını bize din vermez mi? Evet, bize din verir. Neden yaşıyorum? Allah'a ibadet etmek için yaşıyorum. Nereye gideceğim? Ahirete gideceğim. Mesela dünyada bulunmanın anlamı nedir? Allah'a ibadet etmektir. İşte bütün bunları bize ne cevapladı? Din dediğimiz olgu cevapladı. Bu nedenle cevabımız B şıkkı din olmalıdır diyoruz. Evet, bir testimizin daha burada sonuna geldik. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.